Bu bölümümüzde mavi ledimizi bir saniye aralıklarla yakıp söndürmeyi göreceğiz. Öncelikle çalışmamızda kullanacağımız kodlarımızı görelim. İlk olarak Machine kütüphanesinden pin fonksiyonunu çalışmamıza dahil ediyoruz. Böylece ledimize bağlı olduğu pinden sinyal gönderebileceğiz. Daha sonra çalışmamızda bir bekleme süresi oluşturacağız. O yüzden uTime kütüphanesini çalışmamıza dahil ediyoruz. Mavi ledimizin bağlı olduğu pini ve biçimini belirtmek için de bir nesne oluşturduk. İsmine mavi led dedik. Mavi ledimizi on beş numaralı pine bağlayacağız. Biçimini de çıkış olarak ayarlıyoruz. Ledimizi sürekli olarak yakıp söndüreceğimiz için bir döngü içine almamız gerekiyor. O yüzden while döngüsü kullandık. Döngümüzün içerisinde mavi ledi yakıp söndürme kodlarımızı yazdık. İlk olarak mavi ledimize sıfır değerini gönderiyoruz. Böylece mavi ledimiz sönük durumda olacaktır. Daha sonra sleep komutuyla da bir saniye bu şekilde kalmasını istedik. Bir saniye boyunca mavi ledimiz söndükten sonra burada bulunan kod yardımıyla da bir saniye boyunca mavi ledimiz yanacaktır. Döngü içerisinde olduğumuz için sürekli olarak mavi ledimiz bir saniye sönüp bir saniye yanacaktır. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Bunun için çalıştır butonuna tıklıyoruz. Bu bilgisayar diyoruz. Dosyamızın adını yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Kodlarımızın çalışması için mavi ledimize bağlantımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için kutudan çıkan kablolardan bir tanesini alıyoruz. Kablomuzun bir ucunu G P on beş numaralı pine, diğer ucunu L E D bir pinine takıyoruz. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi kodlarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Öncelikle durdur diyelim. Tekrar çalıştır diyoruz. Böylece mavi ledimizin bir saniye aralıklarla yanıp sönmesini sağlamış olduk.